Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisiniz. Evet arkadaşlar, bugün Wild Rift 3.0A yama notları hakkında konuşacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, bu yama notlarına fazla şey gelmemiş, fazla kostüm gelmemiş. Ama bazı şampiyonlar güçleşmiş şey olmuş ve sizi videosuz bırakmak istemedi arkadaşlar. Videolar devam edecek. Bazı zamanlar arıyorum. Çünkü ya içerik mi içerik ki aslında oluyor da. Yani arkadaşlar zamanım olmuyor, o yüzden çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, Zebani kostüm geliyor. Kim mi geliyor? Evet, Ken komutan kostüm geliyor. Zebani Ken kostüm geliyor. Artı olarak arkadaşlar yanında da Ejder Katili Olaf geliyor. Kostümler güzel mi? Güzel ama ben pek Ken'i beğenmiyorum. Yani bilmiyorum, güzel kostüm de. Yani arkadaşlar görünüş olarak ben Ken'i beğenmiyorum ama efektleri yani iç olarak iyi. Şimdi Amumu, evet arkadaşlar. Şampiyon değişikliği hemen geldi. Dediğim gibi iki tane kostüm var. Arkadaşlar Amr'ın menzilini yükseltmişler. Hangi yetenek derseniz sargı atışı, yani Q yeteneği arkadaşlar menzili yükselmiş. Hemen böyle geçeceğim arkadaşlar. Neden yükselttiğini ya da neden düşürdüğünü hakkında pek konuşmayacağım. Ama arkadaşlar Camille acaba neden düşmüştür? Acaba neden? Çünkü arkadaşlar Camille ben çok şampiyon zaten. Ben de bazı zamanlar oynuyorum. Camille'in keskin yeteneği arkadaşlar hasarını azmin canının hedefini azmin canına ya arkadaşlar %50 düşmüş birinci seviyeden 4. Ay birinci seviyede arkadaşlar %6, %7, %8, %9'dan arkadaşlar acayip derece fazla düşmüş %4, 5, 6, 7. Yani ikinci seviyedeki önceki halini ikinci seviyedeki yani şimdiki halini son seviyesi olarak yapmışlar. Ultisine bakalım. Ultisi hashtag ölüm menüsünü hasar hedefleri mevcut canını bunu normal tutmuşlar. Yüzdeliğini yükseltmişler. Ve alan süresi, evet bakalım. Bunu da tam sabitleşmişler. 2, 3, 4 yapmışlar. Yani arkadaşlar kimin biraz ya ultisi dengelenmiş mi ya öyle vesaire bir şey olmuş. Evet, Draven. Ne olmuş? Ölümün pervanesi. Ölümün pervanesi Q yeteneği arkadaşlar. İlave SG oranı. Draven bence güçlü şampiyon arkadaşlar. Neden şey yapmışlar anlamadım. Buff basmışlar. Arkadaşlar Gragas'a tank kasmamız için bir şey yapmışlar. Zırh oranını yükseltmişler. Taban nitelikler %60 64'ten 70'e çekmişler arkadaşlar. VC ne oldu? VC arkadaşlar şu an yani bu Yama gelmeden önce arkadaşlar VC acayip güçlü bir karakter çağırdı. Evet, taban saldırı gücü 58'den 52'ye düşmüş. Hashtag kapasitör. Hareketsiz arkadaşlar dönüştürüyoruz ya biz. Ya bir kekici şey yapıyoruz, bir kekici yağ gibi bir şey yapıyoruz. Uzaktan sıkıyoruz. Arkadaşlar o hareket hızı %40'dan %30'a düşmüş. Gökler şok patlaması kekişli hali yani. Böyle pat diye vuruyoruz ya adam uçuyor. Uzaklaştırıyoruz. O ise arkadaşlar hızlandırma geçici ilave saldırı %40.
%50 %40 galiba yeteneği bu arada yanlış söyledim ama %50'den %40'a düşmüş. Ben çok şey değişmemiş ama arkadaşlar Kekic'in de çok sağlamdı bu arada. Kekic ama ha Allah güçlü. Katarina, evet. Katarina mainler çok mutlu olacak bence. Görünüşe göre en sevdiğiniz Noxus'lu suikastçı. Noxus'lu suikastçı şu an var Rift'te. Tek Katarina var ama yani fazladan var arkadaşlar işte. Talon. Daha aklıma gelmiyor. LeBlanc vesaire. Evet arkadaşlar, bir süredir orta koridorda katletmekte ve onlara yetişmekte zorlanıyor. Bence nasıl zorlanıyor hiç anlamadım arkadaşlar. Katarina çünkü okumak istedim. Evet arkadaşlar, Katarina zorlanıyormuş. Çok değişik. Takım savaşlarında ve çalışmalarında daha etkili. Katarina'nın ultisine ufak bir güncelleme getiriyoruz. Evet. Bu karakter arkadaşlar sanki güçlü değilmiş gibi bence arkadaşlar. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Yani çünkü Katarina oynuyorum, uçuyorum, kaçıyorum, açıyorum. Bu arada ne yanlış şeyler gözüküyor hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar Katarina ölüm çiçeği yani ultisini arkadaşlar YG oranını %260'dan %280 çekmişler. Fazla oran fark eder mi bilmiyorum. O tam olarak şeyleri bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani Katarina bence daha güçlü bir çar. Diş arkadaşlar WT'ne şey yapmışlar. Koruma güdüsü bildiğiniz gibi arkadaşlar. İleri atılıyorsunuz, azıcık kalkan veriyor. Sonra da şamar curumu gibi bir şey yapıyorsunuz. Tak diye vurunca daha fazla hasar vuruyorsunuz. O arkadaşlar bekleme süresi bu ilk yetenek için galiba geçerli. 15 saniyede 17 saniye olmuş. Morgana, evet. Morgana'ya acaba ne olmuş? Morgana'nın gördüğün kadarıyla galiba dengelenmiş mi? Zırhı arkadaşlar artmış. Evet. W yeteneği düşmüş. Taban hasarı ilk başta yani öncekinde arkadaşlar 8, 14, 20, 26 iken şimdi ise 6, 12, 18, 24. Yani 6, 6, 6, 6 çıkıyor şimdi. Ruh prangası, evet. Morgana'nın ultisi YG oranı 100'müş. Hedef azmi canına bağlı olarak hasarı %2'siymiş. Şu an YG oranının başından hedefi azmi canının %1,5'unu alıyor arkadaşlar. Ne kadar değişiyor hiçbir fikrim yok. Evet, set zaten herkes biliyor. Arkadaşlar yani top lane değil. Yani her koridorda herkes tokatlayan bir şampiyon olduğu için. Bir zahmet yesin yani. Nerf. Hemen bakalım arkadaşlar. Saldırı gücü düşmüş 58'den 52. Taban ilave saldırı hızı %20'den %10'a düşmüş. Seviye başına saldırı hızı ise arkadaşlar %2.2'den %1.7'ye düşmüş. Dövüşçü inadı sağ yumruğu ilave fiziksel hasar X seviyeden arkadaşlar 5x seviyeye düşmüş. Yapıştır. Canavara yönelik ilave hasar 200'den 100'e düşmüş.
Arkadaşlar Sett bence hala güçlü olacak. Onu belirtmek isterim. Çünkü pasifine de şeye dokunmuşlar. Q'suna dokunmuşlar ama yani biraz dengelenmiş bence şampiyon. Oynanılır ama jungle olarak asla asla şu an oynanılmaz. Arkadaşlar canavarlar olarak hasar 200'den 100'e düşmüş Q yeteneğin. Yani jungle yapılır mı? Yapılır ama yani karşı jungle'lara göre bence güçsüz olur. Evet arkadaşlar. Evet, mutlu oldum. Sonunda bu karaktere geldiğinde çok mutlu oldum. Neden dersiniz arkadaşlar? Vayne yani ben bir sinirimi bozuyordu arkadaşlar. Nasıl derseniz çark görünmez oluyor. Pıç pıç diye vuruyor. Sizi bir anda uzağa fırlatıyor. Tak tak tak. 3 vuruş yapıyor. Öldünüz. Yani güzel bir karakter ama arkadaşlar çok nasıl desem yani zor oluyor. Evet arkadaşlar, Vayne'in W yeteneği. Aktif iyileştirmesi verilen hasar %60'ı evet arkadaşlar düşmüş. Verilen hasarın %40 olmuş. Aktif bekleme süresi 16, 15, 13, 13 saniyelerden saniyesi evet arkadaşlar artmış. 18, 17, 16 ve 15 saniye olarak yapmışlar. Bence pek bir şey değişmeyecek. Vayne Allah güçlü bir şampiyon bence. Baş melek şerefetin, şefkati pek itemlerle alakam yok ama arkadaşlar burada bakalım. Bu temiz galiba aynen düşmüş arkadaşlar, nerf yemiş. Bu itemimiz de nerf yemiş. Dişi ama bunu biliyorum. İtemler arkadaşlar birleştirdiğimiz zaman yazdık değerli oranını düşürmüşler. Sidar büyülerine de değişik bir şey gelmiş. Değişik bir şey derken bakalım ne gelmiş. Nerf gelmiş galiba. Bariyer arkadaşlar. Bariyerin kalkan miktarı 115'ten 460 aralığındaymış. 90 artı seviye başına 25. Şimdi ise 100'den 450'ye 75 artı seviye başına 25. Aynen. Nerf'imiz ücretsiz şampiyon şey arkadaşlar, rotasyonuna bakalım son olarak. 16 Şubat ve 26 Şubat arasında arkadaşlar ücretsiz olarak Akali, Eleven, Morgana, Pantheon, Rakan, Rammus, Vayne, Veigar, Shurkok ve Xayah veriyormuş arkadaşlar. Wild Rift 20 Şubat ve 27 Şubat arasında ise arkadaşlar Alistar, Corki, Vayne, Katarina, Kennen, Nunu ve Lilo, Orianna, Rengar, Senna ve Varus veriyor. Evet arkadaşlar, 3.0 A notlarımız bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Çok şey gösteremedim çünkü çok şey paylaşmamışlar. Ama yani güzel bir karakter dengelenmesi olmuş. Evet arkadaşlar, yama notları bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.